Oracle Cloud Free Tier 4 çekirdekli ARM işlemci, 4 gigabit internet ve 48 GB RAM veriyor bedava, bir göz at derim. Ya o sıkıntılı abi açıkçası. Ücretsiz aldığım bir şeye ben <laughs> ya her an kapatabilirler. Ya tamam, açarsın, eğlencesinde kullanırsın ama yani ücretsiz sonuç olarak karşında hiçbir şey almıyor senden. Seni müşteri olarak tutma gibi bir derdi yok. Atabilir yani, belli olmaz. Dikkat etmekte fayda var. Kullanıyorsanız yedeklemelerinizi mutlaka alın. Hüsnü üyelerimiz arasına katıldı. Desteği için teşekkürler Hüsnü. 48'de 24 çok random kapatıyorlar. İşte o kapatma olayı sıkıntılı. Yani mutlaka Oracle Cloud kullanıyorsanız yedeklemelerinizi alın. Oracle'dan nasıl free cloud alın? Ben alamadım. Ama alıyor yani çünkü bir kredi kartı falan girdim, bir şeyler girdim. Beni bir türlü kabul etmedi. Bazı arkadaşlar alabiliyormuş. Bakın yani. Ben bu arada almayın kullanmayın demiyorum. Alın kullanın. Hani hobi projeleriniz için bir şeyler yaparsınız. Eğlencesine bir şeyler öğrenirsiniz falan. Güzel. Böyle bir ücretsiz servis olması güzel. Sadece ciddi bir şey barındırıyorsanız orada dikkatli olun diyorum. Yani önemli verileriniz varsa mutlaka ama mutlaka yedeklemelerinizi alın.